Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yine bir e, kutu açılışı. Yani bu poşeti açacağız. Bu poşetin içerisinde arkadaşlar e, Trendyol'dan aldığım e, motosiklet e, brandası var. Fiyat olarak arkadaşlar iki yüz otuz bir lira verdim. E, bedava kargoyla geldi. Arkadaşlar bu ölçüsü şöyle, e, P C X e, ölçüsüne göredir diye yazıyordu. E, ben ona göre aldım. Şimdi arkadaşlar poşeti açalım. Poşetten ne çıkıyor göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir markası var. Moto Bros diye. Şimdi şöyle açalım. Şöyle de arkadaşlar hediye gönderdiler. E, poşetin içerisinde. Bu galiba anladığım kadarıyla arkadaşlar bunu e, kaskın altında giymek gerekiyor. E, başa geçiriliyor. Çünkü şey esnek, esnek bir kumaş. Bayağı esnek bir kumaş. Şöyle bunu buraya alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz adresi de bu şekilde. Şimdi bunun arkadaşlar boyutunu görelim. Bu şekil. Boyutu ne kadardır ölçeceğiz arkadaşlar burada. Tam açalım onu. Ondan sonra e, ölçüm yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar motor örtüsünü gördüğünüz gibi orada e, mobilyanın e, kenarına e, tutturdum. Burada da bazanın ayağına tutturdum. Böyle gerdim onu arkadaşlar. Arkadaşlar bunun buraları lastikli.
Şöyle. Buralarında lastik var. Şurada da e, plastik anahtarlama sistemi var. Şöyle geçiyor birbirine, motoru alttan bundan bağlıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir de bunun iç yapısı bu şekilde arkadaşlar. Yani bu e, orta kalitede bir e, motor brandası. Arkadaşlar böyle gerdim onu. Gördüğünüz gibi oradan gerdim onu. Metrenin ucu orada. Ee, sonuna kadar getirdim arkadaşlar. Tam gerdim. iki yüz yirmi sekiz, e, iki yüz otuz santimetreye kadar uzuyor. Yani şurada yine asılsak yine gelir. iki yüz kırka kadar çıkabilir arkadaşlar. Bunun gerginliği. Ee, gördüğünüz gibi uzunluğu iki yüz otuz iki yüz otuz beş santimetre. Yani normal iki yüz yirmi santimetre ama zorlarsak iki yüz otuz beşe kadar çıkıyor. iki yüz kırka kadar çıkar gibi düşünüyorum. Ee, uzunluğu bu şekil. Bir de arkadaşlar bunun bir de arkadaşlar boyunu ölçelim. Yani nasıl diyeyim? Yüksekliğini ölçelim. Şuradan şöyle yapalım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi metrenin ucu orada. Sonu da burada arkadaşlar. Yani yüz kırk santimetre. yüz kırk santimetrede yüksekliği var. Bu şekilde arkadaşlar. Rengi e, koyuya çalar e, kurşunu renk. E, fazla açık değil, fazla da koyu değil. O, orta renkte bir e, renk var bunda. İnşallah e, motorumuzu korur arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomuz e, bu kadar. Arkadaşlar e, yine diğer e, videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederim. E, arkadaşlar unutmayalım. E, videomuza, e, kanalımıza abone olmayı, e, yorumlarda bulunmayı e, unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim.